Kerem Aktürkoğlu meselesini bir konuşalım. Dün bir şey söylemiştik yayında. Kerem kadroda olursa, hele hele 11'de olursa bu transfer olmaz. Bu transfer yatıyor demektir demiştik. Bugün Portekiz basınında da çok ciddi şekilde Kerem Aktürkoğlu asla satılmayacak deniyor. Neden? Portekiz kulübü teminat istiyor Fenerbahçe'den. Banka teminatı istiyor. Fenerbahçe rest çekip rakamı düşürerek masadan kalkmıştı. İkinci kez masaya yükselttiği rakamı tekrar önererek, yani 22,5 artı 2,5, 17,5'a inmişlerdi. Eğer oynatacaksanız ya da tamam biz oynatamıyorsak bu turda o zaman rakamımız 17,5 diyerek Fenerbahçe bir blöf yaptı ya da bir rest çekti. Hangisini kabul ederseniz. Portekiz tarafı da resti gördü. Reste rest dediler onlar da. Yani 22,5 artı 2,5'ta da banka teminatı istediler. Fenerbahçe tarafı banka teminatı vermek istemiyor. Ve iş şu noktaya geldi. Tamam biz Kerem'e zam yapalım ve Benfica'da kalsın. Teknik direktörü zaten Benfica'dan ayrılmasını istemiyor Kerem Aktürkoğlu'nun. Elindeki önemli silahlardan biri. Bu işte mesele şeye geldi gibi duruyor. Hani öyle akşam yemeği maçtan önce beraber sarıldık, yemek yedik, maça geçtik, bu işi bitiriyoruz gibi değil. Tam tersine, çünkü bir taraftan da Rui Costa için bir seçim baskısı var. Bu iş sadece Fenerbahçe tarafı için geçerli değil.